Teknoloji severler hoş geldiniz. Teknoloji dünyasındaki yenilikleri, farklı fikir ve buluşları masaya yatırdığımız programımızda bugün Microsoft Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Cavit Yantaç bizlerle birlikte. Cavit Bey hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk. Sağ olun çağırdığınız için.
Aslında teknoloji... Rica ederiz. Hayatımızda çok önemli yer tutuyor teknoloji. Bugün aslında teknolojinin en önemli yanı ne kadar olumsuz bir gelişme oluyorsa olsun biz bunu teknolojiyle eğer insan hayatına dokundurabiliyorsak güvenliği de sağlayabiliyoruz. Belki bunu ilerleyen dakikalarda konuşacağız ama öncelikle şöyle bir bilişim pazarıyla başlayalım. 2016'da dünya genelinde bilişim pazarı ne kadarlık bir büyüklüğe ulaştı ve biz Türkiye olarak bu pastadan ne kadarlık bir pay alıyoruz?
Bilişimi yalnızca donanım, yazılım ve servisler diye değerlendirdiğimiz zaman dünyadaki büyüklüğü trilyon dolarların üzerinde. Türkiye maalesef çok büyük bir pazara sahip değil. Türkiye'deki büyüklüğe baktığımız zaman 85 milyar liralık bir 2015 yılı gelirinden bahsediyoruz TÜBİSAD raporlarına göre. Bu yaklaşık 85 milyar doların, özür diliyorum liranın 10 milyar lirası yazılımdan oluşuyor. Ve bunun da yaklaşık olarak değerlendirecek olursak üçte biri, yani 3 milyar liralık bölümü Türkiye'de üretilen yazılım sektörü. Dünyanın geneline bakarsak aslında donanımdan daha fazla yazılımın rol aldığını görüyoruz. Dolayısıyla dünyanın geneline baktığımızda Türkiye biraz yazılımda geride. Bu anlamda bir parça önümüzde fırsat var diyebiliriz.
Evet.
Özellikle birazdan bahsedeceğimiz nesnelerin interneti gibi, büyük veri gibi bir takım konular ilerledikçe Türkiye'de yepyeni iş yapış şekilleri ve yepyeni teknolojiden yararlanma şekilleri gündeme gelecek. O zaman da teknolojinin toplamdaki büyüklüğünün de artacağını düşünüyoruz.
Çünkü işin sermayesi sadece bilgi.
Bilgi ve insan gücü. Dolayısıyla insanı ne kadar burada tutabilir, kullandırabilir ve ürettirebilirsek, teknolojiyi ürettirebilirsek o sektör o kadar büyüyecek.
Evet, evet.
Türkiye, biraz önce hani sorduğunuz soruya cevaben devam edeyim. Türkiye bilişim piyasası ağırlıklı olarak ithalata dayalı bir sektör ve bu ithalata dayalı sektörde donanımda kullandığımız bütün akıllı telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ağırlıklı olarak Türkiye'ye dışarıdan geliyor. Türkiye'de üretebileceğimiz değer aslında özellikle yazılım üzerinde ve yazılımla beraber bir şeyleri dijitize ettiğimiz, dijital ekonomiye dönüştürdüğümüz durumda büyüyor olacak.
Evet.
Önümüzdeki en büyük fırsatın da bu alanda olduğunu düşünüyoruz. Özellikle Türkiye'nin sanayi üretiminde çok büyük bir gücü olduğu için.
Aslında halk diliyle söylemek gerekirse hani kullandığımız Android'lerde eğer uygulamaları biz yazıyorsak katma değeri biz kendi ülkemize tutuyoruz demektir.
Doğru. Aynen öyle.
Şimdi Microsoft Türkiye olarak biraz da bakmak istiyorum. Özellikle Microsoft Global Türkiye pazarını nasıl görüyor?
Microsoft Global Türkiye'ye uzun süreden beri dünyanın en önemli ülkelerinden biri olarak bakıyor. O yüzden de zaten Microsoft'un Middle East and Africa dediğimiz Orta Doğu Afrika bölge yöneticiliği Türkiye'de. Bizim Vice President'ımız Microsoft Middle East and Africa, Orta Doğu ve Afrika Başkan Yardımcımız Türkiye'de, İstanbul'da yaşayan birisi. Ve bütün bu 80 ülkenin yönetimi buradan. Microsoft Türkiye bunun içerisinde en büyük ülkelerden bir tanesi. Büyüklük olarak işte Güney Afrika ve Suudi Arabistan'dan biraz daha büyüğüz. İşte Güney Afrika seviyesindeyiz. Microsoft'un ne kadar büyük önem verdiğinin en büyük göstergelerinden bir tanesi seçildikten sonra yeni CEO'muzun Satya Nadella'nın ilk yurt dışı gezilerinden bir tanesi Türkiye'ye yapıldı. Geçen sene 6 Ocak'ta önce İstanbul'a geldi, sonra Ankara'ya gitti.
Ankara'ya gitmişti, evet.
Sayın Cumhurbaşkanımızla da bir araya geldi, üniversite öğrencileriyle de bir araya geldi.
Evet.
Çok keyifli bir geziydi. O geziden sonra Microsoft'un buraya daha da fazla değer verdiğini görmeye başladık.
Şimdi diğer yanda Microsoft Türkiye'nin de performansıyla ilerleyelim isterim. 2016 gerek büyüme, gerek karlılık açısından nasıl geçirdiniz?
Bizim yarı yıl dediğimiz dönemi kapattık aslında. Microsoft'un mali yılı 1 Temmuz itibariyle başlıyor, 30 Haziran itibariyle bitiyor. Özellikle bu geçen yarı yıl itibariyle Türkiye'de yaşadığımız tüm olumsuz koşullara rağmen bir darbe girişimine, çeşitli terör olaylarına ve benzeri pek çok olumsuzluğa itebilecek gelişmeye rağmen Türkiye'de çok müspet bir bilişim gelişimi gördük. Ve Microsoft Türkiye olarak da bundan olumlu şekilde yararlandığımızı düşünüyoruz. Sektörde önemli bir büyüme görmüyoruz ama o olabilen büyüme içerisinde Microsoft olarak biz ciddi bir paya ulaştığımızı düşünüyoruz. Türkiye'ye özel bir rakam paylaşamıyoruz ancak globalde de Microsoft'un benzer bir büyüme oranını gördüğünü gözlemliyoruz. Geçen sene itibariyle Microsoft %10'un üzerinde bir büyüme kaydetti toplamda. 85 milyar dolarlık bir geliri var. Türkiye rakamları da gittikçe artan oranda Middle East and Africa içerisinde de toplamda da gittikçe artan oranda büyüyor.
Peki diğer yanda özellikle böyle global bir devin Türkiye'deki yatırım planlarıyla da ilerlemek isterim. Kuşkusuz yatırım planı dediğimizde Ar-Ge merkezlerinden olsun, teknolojideki ekosistemi, belki de startupları destekleyecek, üniversitelerle işbirliği yapacak. Bu yönde çalışmalarınız nedir? Bu anlamda 2017'de neler yapacaksınız?
Birkaç ana alandan oluşuyor. Siz aslında konu başlıklarını güzelce özetlediniz. Bir tanesi üniversitelerle ve öğrenci ekosistemiyle yapacağımız çalışmalar. Bir tanesi startup ve yazılım evleriyle yapacağımız çalışmalar. Bir tanesi de kurumsal firmalar ve KOBİ'lerle yapacağımız çalışmalar.
Türkiye'nin yetişmiş insan gücüne katkı sağlayabilmek için bundan 4 sene önce açtığımız bir portal var. Açıkakademi.com diye. Türkiye'de 5500 bilgisayar mühendisi olduğu için yeterince yazılım gelişmediğini gözlemliyoruz. O yüzden bunu değiştirebilmek adına tamamen Türkçe, tamamen ücretsiz bir portal açtık.
Herkes yararlanabiliyor mu?
Açıkakademi.com diye. Herkes yararlanabiliyor. Özellikle gittikçe daha fazla genç kitlenin bundan yararlandığını görüyoruz. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri. Açıkakademi.com'a biz bundan 4 sene önce yatırım yaptık ve meyvelerini görmeye başladık. Bu sene gittikçe daha fazla yeni içerik ekliyor olacağız. Özellikle de sanayi 4.0 ve nesnelerin interneti konularında. Birinci yatırım alanımız bu. Öğrencilerin gelişebilmesi için çeşitli çalışmalar yapacağız. İkinci konu başlığı startupların, teknoloji startuplarının, teknolojiye merak duyan, teknolojiyi kullanarak sektörleri değiştirmek isteyen firmaların, yeni girişimlerin önlerini açabilmek. Bunun için dünya çapında yaptığımız BizSpark adını verdiğimiz bir proje var. BizSpark 3 yaşından, özür diliyorum 5 yaşından genç teknoloji girişimlerine verdiğimiz bir imkan seti. Onlara teknolojilerimizi ücretsiz olarak açıyoruz. Onların iş geliştirmelerine imkan sağlıyoruz. Yurt dışına açılabilmelerine ve fon bulabilmelerine yardımcı oluyoruz.
Bir anlamda melek yatırımcı ve aracı pozisyonunu, rolünü oynuyorsunuz.
Melek yatırımcılığa aracı pozisyonunda daha çok.
Aracı pozisyonunu oynuyorsunuz. Evet.
Teknoloji mentorluğu sayesinde de onların gerçekten kuvvetli teknolojiler üretebilmelerine yardımcı oluyoruz.
Bu başladı mı bu sistem?
Bu başladı.
İlgi nasıldı? Çok merak ediyorum.
İlgi çok fazla. Türkiye'de hani radarımıza giren 3000'in biraz üzerinde startup var.
Çok iyi.
Bu startup'ın 1500'ünden fazlası bu programdan yararlanıyor. Bulut bilişim alanında biz ölçebiliyoruz kullanım miktarı nasıl. Gözlemleyebildiğimiz kadarıyla en çok, en hızlı büyüme bu startuplar arasında. Özellikle oyun, medya sektörü, e-commerce, elektronik ticaret gibi alanlar çok hızlı büyüyen alanlar. Ve biz de bu firmaların daha hızlı büyüyebilmelerine yardımcı olmak, dünyaya açılabilmelerine yardımcı olmak için onlara yatırım yapıyoruz. Programlarımızdan yararlanan firmalardan bir tanesi örnek çok güzel bir firma. Fitwell adında bir genç teknoloji startup'ı. İnsanların daha fit olabilmelerine yardımcı olmak için bir mobil uygulama yazdılar. Telefonlarınızda kullanabiliyorsunuz. Yaptıkları şey bütün dünyada 1 milyondan fazla insan tarafından kullanılır olmaya başladı. Ve öyle bir talep gördüler ki gittikçe daha hızlanabilmek için Microsoft'un Londra'daki hızlandırma programına gittiler. Daha çok Amerika'da, Hindistan'da, Malezya'da nasıl büyüyebiliriz bunu çalışmaya başladılar.
Daha büyük nüfuslu pazarlar.
Aynen öyle.
Kuşkusuz.
Bir başka örnekte çöp toplama anlamında belediyelere yardımcı olan Çöp arabalarının ve çöp kutularını daha akıllı hale getiren bir teknoloji startup'ı Evreka adında.
Burada nesnelerin internetini mi kullandılar?
Aynen öyle. Çöp toplama sensörlerine, daha doğrusu çöp toplama kutularına yerleştirilen sensörlerle doluluk oranını ölçen ve böylece belediyenin daha az masraf harcamasına neden olan, onu sağlayan bir firma.
Çok doğru. Şimdi bu çok başarılı bir girişim.
Çok.
Bunu peki belediyelere, Türkiye'deki belediyelere tanıttılar mı? Belediyelerin yaklaşımı nasıl oldu? Ben burada şimdi merak ediyorum özellikle.
Tabii Evreka ve benzeri firmaların en büyük imkanı teknolojiyi iyi kullanıyor olmaları ama en büyük ihtiyaç duydukları şey de daha fazla belediyeyle tanışabilmek ya da daha fazla müşteriyle tanışabilmek.
Evet.
Microsoft da onlara, o ve benzeri firmalara burada destek oluyor. İstanbul'da ve Ankara'da yerleşik ofislerimizle ve Türkiye çapındaki iş ortaklarımızla bu kurumları bir araya getirip satışlara yardımcı oluyoruz. Üçüncü yatırım alanı da özellikle teknolojiyi iyi kullanmak isteyen kurumların, büyük sanayi firmalarının, perakendecilerin ve bankacıların büyümelerine yardımcı olacak teknoloji adımlarında onlara destek olmak. Dolayısıyla burada da daha fazla insanla, daha fazla teknoloji transferiyle, daha fazla know-how transferiyle Türkiye'nin en büyük gücü olan bu firmalara yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Aslında büyük bir katma değer sağlayacaktır. Peki Microsoft Global özellikle bu yıl hangi ürün ve hizmetlerde, uygulamalar üzerinde odaklanacak? Bu yılda hani genel anlamıyla bu bize dünyada teknolojide trendin ne yönde evrildiğinin de bir miktar ipucunu verecektir kuşkusuz.
Doğru. Microsoft'un globalde en çok yatırım alanı olarak gördüğü 3 tane alan var. Bir tanesi daha fazla kişisel bilişim kullanımı. Daha fazla PC, daha fazla tablet, daha fazla telefon demek bu. Ama aynı zamanda yepyeni arayüzler demek. HoloLens isminde yeni bir araç çıkarttık. Onun gibi aslında kafanıza taktığınız bir gözlük. Etrafı bir yandan görmeye devam ederken bir yandan karşınızdaki kişinin yanında Skype üzerinden konuştuğunuz bambaşka bir kişiyi dünyanın bir tarafından bu tarafa teleport edebiliyorsunuz gibi düşünün. Bir arttırılmış gerçeklik ortamı diye düşünün bunu. Arttırılmış gerçekliği gündelik hayatta daha fazla görmeye başlayacağımızı düşünüyoruz. Birinci yatırım alanı bu. İkinci yatırım alanı daha üretken olabilmek için insanların bilgisayarlarla etkileşim yönteminin artık mobil uygulamalardan daha çok botlar olduğunu görüyoruz. Yani gittikçe daha fazla sizinle etkileşime giren, size soru soran, sizin sorduğunuz soruyu alan, ona cevap veren, sizin adınıza işlem yapan kişisel asistanlar.
Kişisel asistanlar daha çok ön plana çıkacak. Evet.
Cortana gibi.
Evet.
Üçüncü konu başlığı da özellikle bulut bilişimle beraber büyüyen büyük veri alanı. Bu büyük veri üzerinde çok fazla yatırım yapıyor Microsoft ve Türkiye'de de bu konuda bir büyüme alanı görüyoruz.
Şimdi aslında biz büyük veriyi çok konuşuyoruz. Tüm Android'lerde var ama sokaktaki vatandaşa sorsak hiç kimse büyük veriyi de kullanmıyor. Sadece uygulamaları kullanıyor, değil mi? Bu yönde nasıl bir farkındalık?
Aslında onlar küçük veriyi kullanıyorlar.
Evet, yani küçük veri kullanıyor ama Asıl değerli olan şeyi kullanmıyorlar. Ne dersiniz bu yönde farkındalık, eğitim, hani nasıl finansal okuryazarlıktan bahsediyoruz. Belki teknoloji okuryazarlığını hani halkımıza bir miktar daha tabana yayarak bu bulut bilişimi kullanmaları, buradan fayda sağlamalarını nasıl yapabiliriz?
Sanırım atabileceğimiz en önemli adım kişileri bu anlamda eğitmek. Biraz önce, benden önce burada Berk Bey vardı. Berk Bey çok güzel bir istatistik paylaştı.
Evet.
Dedi ki otomotiv ihracatı önümüzdeki sene 24 milyar doların biraz üzerinde olacak dedi. Şimdi bu haliyle bakarsanız Türkiye'nin en büyük ihracat kalemi otomotiv. Kullandığımız arabalar bundan sonraki 3-5 sene içerisinde radikal şekilde değişiyor olacak. Kendi kendine giden arabalar, elektrikli arabalar, otonom araçlar.
Evet. Otonom araçları göreceğiz.
Belki bunun ilk kullanım alanı kamyonlar olacak.
Başladı dahi.
Başladı da.
Evet, kesinlikle bazı Amerika'da özellikle nakliye firmaları bu sistemle San Francisco'da başlattılar.
Doğru.
Tırlarıyla nakliyelerini böyle sağlıyorlar otonom.
Aynen öyle. Yakın zamanda bunu Almanya'da görmeye başlayacağız.
Evet.
2020 yılında Almanya'da şehirler arasında giden kamyonların gittikçe otonom araçları olduğunu göreceğiz.
Şimdi sözünüzü kesiyorum. Burada bir parantez açmak gerekirse teknoloji böyle evriliyor.
Estağfurullah.
Hayata da girdi, sektörlere girdi ancak şu soru akla geliyor. Bu anlamda hukuki altyapı da aynı hızda gelişiyor mu? Örneğin o araç kaza yaptığı noktada hani şu soru çok sürülüyor. Sürücüye mi kesilecek ceza yoksa bu sistem nasıl işleyecek? Bunun hukuki sürecini yürütecek kişilerin de teknoloji dünyasından gelen dijital uzman avukatlar olması gerekmez mi?
Doğru. Ya da iyi kullanan, teknolojiyi iyi anlayan kişiler olması.
Evet, ya da normal bir ticari avukat kesinlikle olmayacaktır kuşkusuz.
Doğru. Hukuk da bu anlamda gelişiyor. Şimdi şu anda ticaret dünya, otomotiv dünyası 1968 Viyana Sözleşmesi'ni bir anlamda kullanıyor. Bu sözleşme diyor ki aracı kullanan kişi aracın tam hakimi olmak zorunda. Dolayısıyla siz arabanın başında şoför koltuğundaysanız arabanın tam hakimi olmak zorundasınız. Viyana Sözleşmesi'ni yavaş yavaş değiştirmeye hazırlanan ülkeler Almanya gibi, Japonya gibi, Viyana Sözleşmesi'ni hiç imzalamamış ülkeler Amerika gibi yavaş yavaş otonom araçları hukuk sistemlerine dahil etmeye başlayacaklar. Bizim için, Türkiye için en kritik şey ne? En çok ihraç ettiğimiz kalem otomotivken, en çok ihraç ettiğimiz ikinci kalem beyaz eşya iken, hatta Çin'den sonra dünyanın en çok beyaz eşya ihraç eden ikinci ülkesi konumundayken, ürettiğimiz buzdolapları, çamaşır makineleri, televizyonlar bütün dünyaya satılırken bunları akıllı yapmaya, bunları kendi kendine çalışabilir hale getirmeye, bunları kendi kendine sipariş verebilir hale getirmeye odaklanırsak eğer ülke olarak, O zaman büyük veriyi küçük veri olarak hayatımızın gerçek bir parçası haline dönüştürebiliriz. Küçük veriden kastım da sizin birey olarak şu anda daha akıllı karar vermenizi sağlayacak teknolojik imkanlar. Bütün o büyük verinin daha akıllı, daha özümsenmiş, daha size özel hale getirilmiş hali. Biz bunu kullanabilirsek otomotiv ihracatımız daha da artacak, beyaz eşya ihracatımız daha da katlanacak.
Katlanacaktır. Ama bu treni de kaçırmamak lazım.
Aynen öyle.
Biz hani yerli milli otomobilden ziyade özellikle otonom araçlar üzerinde yatırımlara çok hızlı bir şekilde bunun tohumlarını atıyor olmamız lazım ki hani 5-10 yıl sonra bu pazardaki, özellikle ihracat pazarındaki gücümüzü, uluslararası alandaki rekabet gücümüzü koruyalım.
Kesinlikle.
Yoksa o da elimizden gidecek gibi gözüküyor, değil mi? Ne dersiniz?
Kesinlikle. Kesinlikle. Biraz önce bir istatistik paylaştım. Türkiye'de bir senede 5500 bilgisayar mühendisi mezun oluyor dedim. Bu kadar az bilgisayar mühendisiyle bu treni yakalayamayız. Dolayısıyla bizim diğer mesleklerde çalışan insanları, işletme okuyan, tasarım okuyan, endüstri mühendisliği okuyan, makine mühendisliği okuyan insanları yazılımı daha iyi kullanabilir, algoritmik düşünebilir insanlar haline getirmemiz lazım. O yüzden de geçen hafta biz yeni bir çalışmayı başlattık. Önümüzdeki aydan itibaren Açık Akademi'de nesnelerin interneti konusunda videolar yayınlayacağız. Aslında bu telefondan daha küçük devrelerle insanların bambaşka şeyler programlayabilmesini, akıllı buzdolabı, akıllı bisiklet, akıllı masa, akıllı sandalye tasarlayabilmesine imkan sağlayacağız. Açık Akademi'ye koyacağımız bu videoların yanında Türkiye'nin dört bir tarafında yüzlerce öğretmen ve binlerce öğrenci yetiştiriyor olacağız. Belki bu şekilde çorbada bir tuzumuz olabilir ve belki bu sayede o sanayi dönüşümünü tetikleyebiliriz. O anlamdaki çalışmalarda önümüzdeki aylarda hızlanarak artacak.
Son dönemde özellikle Cavit Bey en son konuştuğumuz konuların başında da, en sık konuştuğumuz konuların başında da hani teknoloji bu kadar evrilip hayatımıza girerken aynı zamanda yapılan hatalar veya bazı uygulamalardaki eksiklikler nedeniyle de siber tehdit, siber saldırılara çok maruz kalıyor olmamız.
Doğru.
Ne dersiniz, siber güvenlik konusunda Türkiye'nin karnesi nedir? Bu yönde neler yapılmalı? Firma olarak sizin bu yönde çalışmalarınız var mı?
Yayınlanan çeşitli raporlar, Microsoft'un ve bağımsız kuruluşların yayınladığı çeşitli raporlar gösteriyor ki Türkiye'nin siber güvenlik karnesi oldukça kötü. Türkiye çok fazla korsan yazılım kullanılan bir ülke. Aynı zamanda çok fazla siber saldırı yapılan ve siber saldırıya originate eden, yaratan ülkelerden bir tanesi.
Evet.
Aracı olan ülkelerden bir tanesi. Bilinçsiz kullanım, yazılımların ve donanımların bilinçsiz kullanımı, düzenli olarak güncellenmemesi, bunun nedenleri arasında. Dolayısıyla güncellemediğiniz her tablet ya da telefon ya da bilgisayar aslında potansiyel olarak bir siber saldırıda kullanılabilir. Geçen sene içerisinde gördüğümüz, hatırlarsanız bir gün ATM'ler çöktü Türkiye'de. Çeşitli post cihazları kullanılamaz hale geldi. Bir siber saldırı oldu.
Ülkelerin, ülkelerin dışında şirketlerin ve kaynağını bilmediğimiz kişilerin ve kurumların gittikçe daha fazla kullanmaya başladığı bir yöntem, siber saldırı yöntemi. Dolayısıyla burada yapmamız gereken en önemli adım bilinçlenmek. Kullandığımız cihazları daha bilinçli kullanmak, daha doğru kullanmak, kullanırken aldığımız yerde güncellemeleri yüklemek, olabildiği kadar köşe başındaki mağazadan bunun güncellemesini istememek, yazılımının yüklenmesini istememek, bunu olabildiği kadar kaynağından alabilmek. Türkiye sanırım atabileceğimiz en önemli adımlardan bir tanesi karnesini bu şekilde düzeltmek olacaktır.
Peki özellikle şimdi bu teknolojik dönüşümden bahsettik. Gençler, üniversite yönünde de eğitimleriniz olacağını söylediniz. Peki Türkiye'de KOBİ'lerin özellikle teknolojik dönüşüm anlamında farkındalığını nasıl görüyorsunuz? Bu anlamda sizin Türkiye'de çünkü ekonominin %98'inden fazlasını küçük orta boy işletmeler yer tutuyor.
Doğru.
Bu anlamda hani Sanayi 04 endüstri devriminde bahsettik ama bunun reel hayat kısmında KOBİ'ler özelinde var mı planlarınız?
KOBİ'ler teknolojinin en az kullanıldığı alanlardan bir tanesi Türkiye'de. Çünkü ilk teknolojinin yatırımını yapmak bir parça pahalı geliyor KOBİ'lere. Halbuki o yatırımı yapabilen KOBİ'ler kendilerini gerçekten ayrıştırabiliyorlar. Dolayısıyla o ilk ivmeyi atan KOBİ'ler arasında bulunduğu teknolojiyi, bulunduğu sektörü, bulunduğu bölgeyi dönüştürebilen çok iyi örnekler olduğunu görüyoruz. Otelcilik, perakende, üretim bunun en iyi örnekleri arasında.
Evet.
Bugün çok hızlı yayılan simit ağları içerisinde dahi, simitçiler arasında dahi teknolojinin çok iyi kullanıldığı durumlarda çok hızlı büyümelerin sağlanabildiğini görüyoruz. Yeter ki teknoloji doğru ve iyi şekilde kullanılabilsin. Maalesef burada da karnemizde epey bir gelişmemiz gereken yer görüyoruz. 3 milyondan fazla KOBİ var Türkiye'de. Bunların çoğunluğu %95'i 1 ila 5 kişi arasındaki işletmeler. Eğer bu işletmeler bir araya gelebilir, ölçeklerini bir parça büyütebilirlerse teknolojiyi daha iyi kullanabilir hale gelecekler. Teknolojiyi daha iyi kullandıkça da gelir ve karlılık oranları gittikçe artıyor olacak.
Cavit Bey, sektörün bir duayeni olarak şunu sormak istiyorum. Hani 2017'ye damgasını vuracak gelişme ne olacak diye sormak gerekirse, nesnelerin hani IoT dediğimiz nesnelerin internetini mi ön plana çıkarırsınız, yapay zekayı, kişisel asistanları mı, yoksa çok farklı bir şey mi? Ne dersiniz?
Bütün dünya çapında sanırım yapay zeka en ön plana çıkan şey olacak. Çünkü nesnelerin internetini mümkün hale getiren şey de o nesnenin bağlı olduğu bir üst akıl.
Evet.
O üst akıl eğer akıllanabilirse ki 2017'de bunun emarelerini daha çok göreceğiz. Her şeyimiz etrafta daha akıllı hale geliyor olacak.
Çok çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için.
Bu keyifli, bilgi dolu sohbet için Microsoft Türkiye Genel Müdür Yardımcısı Cavit Yantaç bugün konuğumuzdu.
Çok teşekkürler.
Böylelikle Gündem Teknoloji bu haftalık burada noktalıyoruz. Minicik bir araya uzanacağız. Bizden ayrılmayın. Aranın ardından piyasa hattında Hande Demirel sizlerle birlikte olacak. Hoşçakalın.